Sevgili arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda permütasyon kombinasyon ödev testlerimizden üçüncüsünü çözeceğiz sizlerle. Şimdi bakalım hemen birinci sorumuza. Diyor ki 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı kombinasyonlarının sayısı, bunu yani yapmasak da olur ama 7, 6, 5, 1, 2, 3 dedim. Gittiler. Kaç oldu? 35. Yani var olan sayıyı alttaki sayı kadar açıp ondan sonra birden alttaki sayıya kadar yazıyorsunuz arkadaşlar. O da kaç yapıyor? 35 yapıyor. Şimdi devam ettim ikinci sorumuzda. Diyor ki 8 kişilik bir topluluktan 4 kişilik grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi bir kere sen 8 kişiden 4 kişiyi ne yapıyorsun? Seçiyorsun. Seçme işlemi yaptığın için ne yaparsın? Kombinasyon. Kombinasyon diyorsa 8'in dörtlüsünü açtık. 8, 7, 6, 5 dedim. Sonra burası da 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 dedim. Bakalım şununla şu gitsin, 8'i sadeleştirsin. 3 ile de 6'yı sadeleştirirsek 2. 7 ile 2'yi çarptık 14, bir de 5 ile çarptık arkadaşlar. Kaç geldi? 70. Demek ki 70 farklı şekilde 8 kişiden 4 kişiyi seçerek grup oluşturabilirmişiz. Üçüncü sorumuza baktığımızda 9'un bir şeylisi eşitmiş yine 9'un bir şeylisine. Bize x'in alacağı değerleri soruyor arkadaşlar. İki durum var. Bir, mesela şöyle olmaz mı? 10'un üçlüsü 10'un yedilisine eşittir değil mi? Biz bunu hesaplamak yerine şunu hesaplarız. Kolay olduğu için altların toplamının olması gerekiyor. Üstü vermesi gerekiyor. O yüzden dedim ki 2x eksi 5 ile ben x artı 2'yi toplayayım. Bunlar 9'u versin. O zaman buradan 3x eksi 3 dedim eşittir 9. O zaman 3x eşittir 12 olursa x 4 olabilirmiş. Ya da bir durum daha vardır. Nedir o durum? Mesela 9'un dörtlüsü olsun. Bu da 9'un dörtlüsü olsun. Bunlar birbirlerine eşittir değil mi? Yani şu altların eşit olma durumundan bahsediyorum. 2x eksi 5'i x artı 2'ye eşitlersem buradan x eşittir ne geldi? 7 geldi. Bizden istediği şey bu değerlerin toplamıydı. 7 artı 4 dersek de cevabımız 11 oldu. Dördüncü sorumuza baktık. 4 erkek 3 kız arasından 3 kişilik grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir diyor. Şimdi bunun için bak bize bir şart sunmamış. Şu kadarı kız olsun, bu kadar erkek olsun falan dememiş. 4 erkek 3 kız varsa toplam 7 kişi vardır. Bu 7 kişiden 3 kişiyi seç diyor bize. Seçmekse kombinasyondur. 7, 6, 5, 1, 2, 3 dedim. Şurası 6 yaptı gitti. Cevabımızda ne geldi? 35 geldi. Yani Ceyhan. Devam ettim 5. soruyla. 10 kişiden 6 kişilik grup ve bu grup içerisinden de bir tane lider seçilecektir diyor. Şimdi önce ne yapmam gerekiyor? 10 kişiden 6 kişilik bir grup oluşturmak demek ne demek? 10 kişiden 6 kişiyi seç demek. Şimdi bak benim elimde 6 kişi var ya. Diyor ki bu 6 kişinin içerisinden de bir lider seç diyor. Yani 6 taneden bir tanesini seç diyor. Bakalım onun altılısını hesaplamak yerine şuna bakmak daha kolay olur değil mi? Onun dörtlüsüne daha az açacağız çünkü.
10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 dedik bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 dersek ondan sonra şu 4 ile 2 gitsin 8'i sadeleştirsin. Şu 3 ile de 9'u sadeleştirirsem 3 oldu. 7 kere 3 21, 10 ile çarptım. 210 oldu. Çarpı 6'nın birlisinden de 6 geldi arkadaşlar. Çarparsak 1200 kaç yaptı? 60 yaptı değil mi? Aynen öyle. Cevabımız da ne oldu? Ceyhan oldu. 6. sorumuza baktık. Bir pansiyonda 4 kişilik. Bir tane 4 kişilik. Ondan sonra yapalım şuraya 4 kişilik. Ondan sonra ikisi 3 kişilik. 3 tane boş oda varmış. İkisi şöyle 3 kişilik. 3 tane boş odamız varmış. 10 kişi bu pansiyona kaç farklı şekilde yerleşir? Şimdi geldim ben. 10 kişiden 4'ünü şu 4 kişilik odaya yerleştirdiğim işlemim bitmedi. Devam ediyor. 10 kişiden 4'ü gidince 6 kişi kaldı. Bu 6 kişiyi bu 3 kişilik odaya yerleştirdim. Ondan sonra geriye 3 kişim kaldı. 3 kişiyi de zaten diğer son kalan odaya atabiliriz. Sonra bunu da hesaplarsak onun dörtlüsü biraz önce yukarıda hesapladık arkadaşlar. Bakın 210'a eşitti. O yüzden direkt yazalım onu. Ondan sonra 6'nın üçlüsü demiş. 6, 5, 4, 1, 2, 3 dersem o da 20 yaptı. 3'ün üçlüsü zaten 1 yaptı. Şurasını da çarparsak ne gelecek buradan? Şöyle 4200 geldi. Nerede? Adana şıkkında. Tamam. 7. sorumuza baktık hemen. 5 yönetici, 4 satış müdürü, 6 personelden seçilecek 2 yönetici, 2 satış müdürü, 1 personel. Bu soru iptal. Neden iptal hocam? Yuvarlak masa etrafında kaç farklı şekilde oturur diye sormuş. Dönel permütasyon sizin müfredatınızdan çıkarıldı arkadaşlar. Normalde n-1 faktöriyelle hesaplıyorduk ama sizin için gerekli değil. 8. sorumuza baktık. Bir sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısının 2 katıdır demiş. Şimdi şuraya yazalım. Kızlar. Bir de erkekler var. Kızlar erkeklerin 2 katıymış. Yani buna K dersem burası ne olacak? 2K olacak. Ondan sonra baktım. Bu sınıfta kız öğrencilerle yapılacak ikişerli grupların sayısı. Yani 2K'dan ikili gruplar seç diyor bana. Erkek öğrencilerle yapılacak ikişerli grupların 6 katıdır. Eşittir. Erkek öğrenciler K'ydı. K'nın ikilisi olacak o zaman. Hesaplayalım bunu. 2K çarpı, bunu bir azalttım. 2K eksi 1 diyeceğim. Paydaya 1 çarpı 2 yazacağım. Eşittir dedim. 6 çarpı K'nın ikilisini hesaplıyorum. K çarpı K eksi 1 bölü 1 çarpı 2 dedim. Bir kere zaten şunlarla uğraşmayalım. Gitsinler, tamam mı? Şu 1 çarpı 2'ler. Niye görünmüyor onlar? Heh. Ondan sonra bakalım. Şu K ile bu K'yı da silelim. Ondan sonra şu 2 ile 6'yı da sadeleştirelim. 3 olsun. Anlaştık mı? Baktık başka elimizde ne kaldı? Şurada 2K eksi 1 kaldı. Ondan sonra şurada da 6'yı, aman 3'ü içeri dağıtırsam 3K eksi 3 geldi. Bunu bu tarafa atarsam artı 3 eksi 1'den 2, 2K'yı da buraya atarsam K kaldı. K'nın 2 olduğunu biliyorum. Bana sınıftaki toplam öğrenci sayısını sormuş. 2K burada vardı. Bir tane K da burada vardı. 3K. O zaman K'nın yerine de 2 yazarsam bu sınıfın ben 6 kişi olduğunu söylerim. Cevabımız da Bursa olur arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Diyelim 9. sorumuza devam edelim. 5 elemanlı bir kümenin en çok 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı. Şimdi en çok 2 tane ekmek al gel desek ne der? Ne yaparsınız? Ya 2 ekmek ya 1 ekmek ya da hiç ekmek almazsınız değil mi? O zaman 5'in en çok 2 elemanlı alt kümeleri 5'in ikilisi olabilir. 5'in birlisi olabilir ya da 5'in sıfırlısı olabilir. 5'in ikilisi arkadaşlar 5 çarpı 4 bölü 1 çarpı 2'den 10 yaptı. Artı 5'in birlisi zaten n'in birlisinden n'e yani 5'e eşit. 5'in sıfırlısı bir şeyin sıfırlısı da arkadaşlar 1'e mi eşit? Toplarsam 16 tane alt kümesi olduğunu görebiliriz. Cevabımız Adana. 10. sorumuza baktık. Bize bir A kümesi vermiş. Bu A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde 1 elemanı bulunur? Bak 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde 1 bulunur diyor. Tamam mı? 1'i biz oraya koyduk. Ondan sonra bizim geriye kaç tane elemanımız kaldı diye bakıyoruz. Bak 4 tane elemanımız kaldı. Ben bu 4 elemanla kaç boşluk dolduracağım? 2 boşluk. Yani 4 elemandan 2'yi seçmem lazım. 4'ün ikilisi diye. 4'ün ikilisi de 4 çarpı 3 bölü 1 çarpı 2 dersem 6 çıkacaktır. Yani cevabımız da Bursa olacaktır. 11. sorumuza baktık. Kümesin 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında 2 bulunmaz diyor. Bak 3 elemanlı alt kümeleri yazdım. 2 bulunmayacak, bunu buradan çıkardım. Benim burada 1, 2, 3, 4 tane elemanım var. 4 elemanla 1, 2, 3 boşluk dolduracağım için 4'ün üçlüsü dedim. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir. Unutma, o da nedir? 4'tür. Cevabımız ne oldu? Adana. 12. sorumuza baktık arkadaşlar. Ne diyor? ABC üçgenin üzerindeki 12 tane noktadan herhangi üçünü köşe kabul eden kaç farklı üçgen çizilir? Bir kere senin üçgen çizmek için neye ihtiyacın var? 1, 2, 3 köşeye ihtiyacım var. Önce dedim ki ben 12'nin üçlüsünü seçeyim. Ama mesela bak şimdi gel şu noktaları seçelim, tamam mı? Bunu, bunu, bunu. Sen bu üçünü birleştirip herhangi bir şekilde birleştirip üçgen elde etme ihtimalin var mı? Yok, değil mi? Ya da mesela bunu seçtim, bunu seçtim, bunu. Ne oldu? Bu üçünü birleştirirsen ancak doğru elde edersin sen, değil mi? Benim o zaman bu 12'nin üçlüsünden yani tüm durumdan neyi çıkarmam gerekiyor arkadaşlar? Doğrusal olanları çıkarmam gerekiyor. Aç bir parantez. Bak burası doğrusal. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ne var? Şey var.
Nokta var. 5'in üçlüsü dedim, bunu çıkaracağım. Ondan sonra bak burada benim 5 tane noktam var. 5'in üçlüsü dedim, bunu çıkaracağım. Son olarak şurada 5 noktam var. 5'in üçlüsü dedim. Çıkaracağız bunu. 12'nin üçlüsünü hesaplayalım. 12, 11, 10 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 dedim. Bu 6. 12 ile 6'yı sadeleştirirsem 2. 2 ile 11 çarptım 22. 10 ile çarptım 220. Eksi 5'in ikilisi arkadaşlar 10 değil mi? Şöyle gösterelim. 5, 4, 1, 2 dersek. Şurası 2, 10 oldu. 10 buradan, 10 buradan, 10 da buradan gelirse 30 yaptı. Eksi 30 dedim. O da 190 oldu. Cevabımız da Bursa oldu. Lütfen üçgenleri oluştururken doğrusal olanları çıkarmayı unutmayınız. 13. sorumuza baktık hemen. Şekildeki çember üzerinde 6 tane nokta ve çemberin dışındaki doğruda da 4 tane nokta işaretlenmiş. Köşeleri bu noktalardan herhangi üçü olan en çok kaç tane üçgen çizilebilir diye soruyor bize. Şimdi toplam 10 tane mi nokta var? Evet, 10 tane nokta var. 10'un üçlüsü diyelim. Tüm üçgenleri yazmaya çalışalım ama buradan neyi çıkaracağım? Doğrusal olanı. Yani şu 4'ün üçlüsünü çıkaracağım. Çünkü burada sen mesela bunu seç, bunu seç, bunu seç, birleştir. Her türlü ne oluşturur? Üçgen oluşturur. Ya da bunu seç, tam bunu seç, bir de bunu seç. Bak sana üçgen oluşturur. Ama eğer şu doğrusal bölgeden seçerseniz arkadaşlar ne olmayacaktır o? Bir üçgen oluşturmayacaktır. O yüzden şunu hesaplarsam 10, 9, 8, 1, 2, 3 dediğimde şu 3 ile şu sadeleşsin 3 olsun. Bununla bu sadeleşsin 4 olsun. 4, 3, 12, 10 ile çarparsam 120 eksi 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit yani 4. Çıkardığımızda kaç yaptı? 116. Cevabımız da Ceyhan oldu. Sanırım bu kombinasyon testinin sonuncusu bir sonraki olasılık diye hatırlıyorum çünkü ben. O yüzden binom soruları da koymuş arkadaşlar buraya. Binom sorularına bakalım şimdi. Ortanca terim diyor. Ortanca terim nedir arkadaşlar? Buradaki n'in n değerin kaçsa onun yarısıdır. 6'nın yarısından ne gelecek? 3. O zaman ben 6'nın üçlüsüne baktım. Şimdi bunu açıyorum. Nasıl? Birinci terimim 2x kare. Bak bu. Bunu yazdım. Sonra 6'dan 3'ü çıkarıp buraya yazdım. Çarpı. İkinci terimim eksiyi unutmayacaksın. Eksi y kare. Bunun üstüne de şu alttaki neyse direkt onu yazıyorsun. Tamam mı? 3. Şimdi bunu hesaplayalım. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 1, 2, 3 dedim. Yani 20 geldi. Şimdi şu önemli. Buraya baktığınız zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bu kare x kareyle falan işim yok ama şunu içeriye dağıttığımda 2'nin küpü gelecektir değil mi? Yani sonuç olarak şöyle göstereyim. A, B'nin küpü dese siz bunu A'nın küpü çarpı B'nin küpü diye yazarsınız. O yüzden 2'nin küpünden 8 de geldi çarpı. Şuradaki eksiyi unutma. Çünkü bu eksi 1 demek. Eksi 1'in küpünden dolayı ne gelir?
Eksi 1. Çarptığınızda ne yapar? 160 ama başında ne var? Eksi. O yüzden ortanca terimin katsayısı eksi 160'tır diyeceksiniz. Cevap da Bursa olacak. 15. sorumuzda arkadaşlar x küplü terimin katsayısını sormuş bize. Şimdi 6'nın bir şeylisini alacağım ve x küplü terimi elde etmek istiyorum. Tamam mı? Nasıl elde ederim x küplü terimi? Şimdi yazalım. Şuradan x küp gelecek. Üstüne bir derece koyacağım biraz sonra. Çarpı eksi 2 x üzeri, bak bu eksi 2 x üzeri eksi 2 demek değil mi? Şunu yukarı çıkardım. Bunun da bir derecesi olacak, unutma. Şimdi ben x küplü terimi elde etmek istiyorsam şu işlemi yaptığımda elimize küp kalması gerekiyor. Üste öyle sayılar yazayım ki toplamı 6 olsun ve topladığım zaman da bana x küplü terim versin. Mesela buna 3, buna da 3 desem. Buradan ne gelir? X üzeri 9 görmeniz için yazıyorum. Buradan ne gelir? X üzeri eksi 6 mı gelir? Bak x üzeri eksi 6 katsayılara hiç bakmadım. X üzeri eksi 6. Peki toplarsam bu x üzeri kaç oldu? 3. Demek ki ben şu an doğru bir şeyi yapmışım. O zaman şuraya geldim. Bunun 3 olmasını istiyorsam 6'dan kaçı çıkarırsam 3 olur diye bakmam gerekiyor. 3'ü. Yazdım bunu o zaman. Şimdi hesaplayacağız burada x küplü terimi. 6'nın üçlüsünü yukarıda da hesapladık. 20. Şuradan x üzeri 9 geldi. Çarpı. Bak 3'ü içeriye dağıtırsan eksi 2'nin küpünden ne gelecek? Eksi 8 çarpı x üzeri şurasını da çarpıyorsunuz. Eksi 6 oldu. Düzenleyelim. 20 ile eksi 8'i çarparsak eksi 160 oldu. Çarpı x üzeri 9 ile eksi 6'yı toplarsam küp oldu. Adam x küplü terimin katsayısını sormuş. Yani eksi 160 dedim. Son sorumuzda arkadaşlar neymiş? Sabit terim. Sabit terim sorulmuş. Sabit terim demek ne demek? X yok demek. Yani sen x'i nasıl yok edersin? X'in üzerine 0 olursa bu 1'e eşit olur. O yüzden x'in üzerine ne yapmaya çalışacaksınız? 0. Şimdi 8'in yine bir şeylisini alacağız. Neli olduğunu bilmiyoruz. Dursun. Yazdım. X küpün bir kuvvetini alacağım. Bir de 2 çarpı x üzeri eksi 5'in bir kuvvetini alacağım. Tamam mı? Neyi biliyorum? Buraya ve buraya yazdığım sayıların toplamı bana üstü yani 8'i vermesi gerekiyor. O zaman dedim ki 8'i acaba nasıl yazarım ve o 8 unutma x üstü 0'ı da vermesi gerekiyor bana. Şurasına 5 desek, burasına 3 desek. Bak kontrol edelim şimdi sizinle. Şu x üzeri ne yapar? 15 yapar. Burası ne yapar? X üzeri eksi 15 yapar. Topladığınızda x üzeri 0 yapar. Bu 1'dir. Artık x'e bağlı bir teriminiz kalmayacak. Sadece sabit sayınız kalacak. Peki burasının 5 olmasını istiyorsam 8'in bir şeylisi diyeceğim. Burası 5 olacak. Nasıl olacak? 8'den neyi çıkarırsam bana 5'i verir diye düşünüyorum. 3'ü. O yüzden artık bulduk. 8, 7, 6, 1, 2, 3 dedim. Buradan x üzeri 15 geldi çarpı 2'yi içeri dağıttım. 2'nin küpünden 8 geldi ve x'in şöyle çarparsam Eksi 15. kuvveti oldu. Şununla şunu götürürsem ne kaldı? 56 çarpı 8 çarpı x üzeri 15 ile x üzeri eksi 15 toplarsam x üzeri 0 yapar. 56 ile de arkadaşlar 8'i çarparsak 48, şöyle 44 mi? Aynen 448 x üzeri 0 yani 1 yaptı. Yani bizim sabit terimimiz 448'miş gençler. Evet, bitti. Son soruydu bu. Bir sonraki test olasılıktan olacak arkadaşlar. Umarım her şey anlaşılır olmuştur. Umarım her şeyi güzelce anlamışsınızdır diyorum. Videomuzu burada sona erdiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.